Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. El aslul hadi aşara, on birinci aslımız menhecü suluki vel ahlaki. Sülük, maneviyat veya hareket menheciyle vel ahlak. Ahlaki menhec aynı ehli sünneti vel cemaati, ehli sünnet vel cemaate göre. Ve min usulü akideti selefi salih ehli sünneti vel cemaati ennehum, onlar ye'murune bil ma'rufi ve yenhevne anil munkeri. İyiliği emrederler, kötülükten alıkoyarlar. İ'alem. Bil ki diyor, ennehu yuştaratu, şart koşulmuştur fi tağyiril munkeri. Münkerin değiştirilmesinde şurutun minha. Bunların bazı şartları şunlardır. Şimdi emri bil maruf, iyi ve güzeli emretmede ne yoktur? Ciddi anlamda bazı şartlar gözetilmemiştir. İyiliktir, güzel hayır işleridir, tavsiye edilir. Ama iş kötülükten alıkoymaya gelince Müslümanlar için bir takım şartlar sunulmuş. Her münker aynı boyutta olmayabilir. O münkeri inkar edecek kimsenin durumu göz önünde bulundurulmalı. Münkerine karşı çıkılacak kimsenin durumu gibi pek çok etken münkerin reddinde bir takım şartların bize gözetilmesini gerekli kılıyor. Bu şartlardan bazıları şunlar diyor. En yekûnen nahi, nehyedecek kimsenin ne olması? Anil munkeri, münkerden nehyedecek kimsenin alimen bima yenha anhu, neyi nehyedeceğini bilmesi lazım. Ki sen nehy edebilesin yani. Dolayısıyla kendi üzerine yürüyeceğin, hamle yapacağın hususun ne olduğunu bilmesen bu iş sana göre değil. Bir diğeri en yeteekkede, kesinlikle bilmek lazım, tekiden iyi araştırmak lazım. Bi enne marufen kad turik. Maruf olanın, hayır olanın terk edildiğini, bu işin münkere doğru yol aldığının kesinlikle bilinmesi gerekir. Bu da önemli bir husus. Bazen İslam'ın da caydırıcı bir takım neleri olabilir? Tazir olabilir, cezası olabilir, yaptırımlar olabilir. Haliyle bunu gören bir kimse İslam'ın merhamet yönünü baz alarak kardeşim böyle yapma, bu ona acı veriyor derse, olur da aslında uygulanmakta olan bir haddin ya da bir marufun nehyini kastetmiş olabilir. Dolayısıyla böyle bir kimsenin müdahale edeceği zaman kesinlikle burada bir maruf terk edilmekte ve bir münker işlenmekte diye bunu ispat edip bilmesi lazım.
Yoksa ne yapar mesela? İslam ceza hukukuna göre ceza alması hak olan bir kimseye oturur. Ne yapar? Abi buna karışmayın der. Ya bu şöyleydi, bu böyleydi vesaire, siz münker işliyorsunuz, Allah'tan korkun der. Ama münker dediği şey Allah'ın kitabından bir had olabilir. Bunu iyi araştırması lazım. Ve enne munkeran kad urtukibe. Bir de o münkerin kesinlikle işlendiğini bilmek lazım. Adam buna niyet etmiştir, aklından geçmiştir, düşünmüştür ya da sen işlendiğini zannetmişsindir ama iş öyle olmayabilir. Dolayısıyla müdahale edeceğin münkerin kesinlikle işlenmiş olmasına dikkat etmek lazım. İşlenecek olmasına da dikkat etmek lazım. Bir diğeri de en la yugayyiral munkera bi munkerin. Bu da önemli bir husus. Münker olan bir meselenin yine münker başka bir meseleyle değiştirilmesi olmaz. Bunda bir fayda yoktur. Ella yuaddiye tagyiru hadel münker, bir diğer şart da bu münkeri değiştirmek, ella yuaddiye sevk etmemeli. Neye? İlâ münkerin ekbera minhu, ondan daha büyük bir münkerin işlenmesine sebep olmamalı. Bir kötülüğü ortaya kaldır, ortadan kaldırmaya çalışırken daha büyük bir mefsedede yol açacaksan böyle bir münkere el atmaman o an için daha iyi, daha hayırlı olur. Bunlar da emri bil maruf, nehi anil münkerle ilgili bilinmesi, göz ardı edilmemesi gereken hususlar. İşte ehl sünnet emri bil maruf ve nehi anil münkerin bir vazife, sorumluluk olduğunu bilir. Bunu emreder. Ve yaravna bi enne hayriyete hâzihil umme ve ya'takidne, şuna itikad eder ki bu ümmetin enne hayriyete, hayırlı oluşu, el merhumeti, bu merhum ümmetin, Allah'ın kendisine rahmet ettiği ümmetin hayırlı oluşu ve istikametiha ve istikametaha, yine bu ümmetin müstakim oluşu bakiyetun, neyle birlikte kalıcıdır? Bihadihi şairatil mübareketi. Bu mübarek şiarla, sloganla, emri bil maruf nehyanil münker vazifesiyle kalıcıdır. Eğer ümmet hayırlı olmaya, hayırla Rabbine kavuşmayı murad ediyorsa bu vazifeyi bir an bile terk etmemeli. Çünkü bu vazifeye tutunduğu sürece hayırlı olmaya devam edecektir. Ve enneha min a'zami şeairil İslami ve din. Ayrıca şuna da itikad eder ehl-i sünnet, bu vazife min a'zami şeairil İslami. İslam'ın en büyük şiarlarındandır ve din, dinin en büyük şiarlarındandır. Çünkü kapsamlı bir kavramdır değil mi? Emri bil maruf dediğin zaman maruf olan her şey içine girer. Nehy anil münker dediğin zaman en büyüğü olan şirkten tut, en küçüğü olan bir eziyete kadar bütün münkerleri içine aldığı için zaten dinin en büyük şiarlarından biri olmakta. Ve sebebu hifzi cemaatihi.
Ve vahdeti ve vahdetihi ve devletihi. İşte bu vazife neyin sebebidir? Sebebi hifzi cemaatihi. Bu ümmetin toplumunun muhafaza sebebi bu vazifedir. Ve vahdetihi, bir olmasının, sürekliliğinin yine en büyük nedeni bu vazifenin yapılması. Ve devletihi, Müslümanların devletlerini muhafaza etmesinin en büyük sebebi nedir? Emri bil maruf nehyanil münker. Ve enneha, ve ayrıca ehl-i sünnet şuna itikad eder, bu görev min ehemmi ma ca'e bihil murselun aleyhimussalatu ve selam, Allah'ın salatı ve selamı üzerlerine olsun, Rasullerin getirdiği hakikatlerin en önemlilerindendir. Vahiye minel umur, ki vahiye bu, bu görev minel umur hangi işlerdendir? Elleti, o işlerden ki la yumkinu, mümkün olmayan, en testakime hayatul beşeriyeti, beşeriyet hayatının müstakim olamayacağı, illa biha, ancak kendisiyle müstakim olacağı ve Rasullerin tamamının getirdiği bir vazifedir. Allahu Teala, Rabbimiz şöyle buyurmakta. Euzubillahimineşşeytanirracim. Kuntum, sizler hayra ummetin, ümmetlerin en hayırlısısınız. Toplumların en iyi, en hayırlı olanısınız. Uhricet linnâsi, insanlar içerisinden çıkarılan. Te'murûne bil ma'ruf, sebep nedir? Te'murûne bil ma'ruf, İyiliği emreder ve tenhevne anil münker, münkerden sakındırırsınız. Ve tu'minûne billahi, ve Allah'a iman edersiniz. Bu görev bu ümmeti insanlar içerisinden çıkaran, çıkarılan en hayırlı toplum kılan tek nedendir diyebiliriz. Onların bu vazifesi ve iman ediyor olması. Ve yaravne, ehli sünnet şuna itikad eder. Ennel emra bil ma'rufi ve nehy anil münker, İyiliği emir, kötülükten alıkoyma, min evcebil vacibati, en önemli vaciplerdendir. Ale hadil umme, bu ümmetin yükümlü olduğu. Kavlen ve amelen, kavli olarak da ameli olarak da en büyük vacibimiz nedir? Emri bil maruf nehyanil münker. Kullun ala hasebi takatihi. Ümmet fertlerinden her biri kendi takati, gücü nispetinde bu sorumluluğu yerine getirmeye çalışır. Vel maslahatu mu'teberatun fi zâlike. Vel maslahatu, maslahat, mu'teberatun fi zâlike, bu hususta da muteberdir. Ye'murûne bil ma'rufi cümleten ve tafsilen. Hem genel anlamıyla hem de detaylı anlamıyla adamına göre emri bil marufu ne yaparlar? Emrederler ve yenhevne anil munkeri. Münkerden nehyederler. Gayreten ala maharimillahi teala. Allah'ın haramlarına karşı gayret sahibidir. Allah'ın haramlarının çiğnenmesine müsaade etmeyecek bir imana sahiptirler. Ve men'an, ve alıkoymak için min taaddi hududihi, Allah'ın hadlerinin çiğnenmesini, aşılmasından men etmek için. Vahiye cihadun, bu aslında büyük bir cihattır. Li ehli zulmi vel fucuri, zalimlere ve facirlere karşı yürütülen en büyük mücadeledir.
Me'curun failuhu. Bu vazifenin failleri, bu görevi yerine getirenler me'curun, Allah katında ecir kazananlardır. Muakabun terikuhu. Terk eden de buna göre ne yapacaktır? Muakab olacaktır. Cezaya müstahak olacaktır. Çünkü Allah bunu emretmiştir. Kâlallahu Tebareke ve Teala, Rabbimiz şöyle buyurdu. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ ummetun, sizden bir ümmet, bir topluluk, bir taife olsun mutlaka, yed'ûne davet eden, ilel hayri, hayra davet eden, ve ye'murûne bil ma'rufi ve yenhevne anil munkeri, iyiliği emreden, kötülükten alıkoyan, ve ulaike humul muflihun, işte felaha erenler bunlardır. Ve kâle Teala, yine buyurdu Rabbimiz, leysu sevâe, eşit değiller. Min ehlil kitabı, ehli kitaptan herkes birbirine eşit değildir. Ummetun kaimetun yetlûne âyâtillâhi. Kaim olan bir ümmet vardır Allah'ın ayetlerini okuyan, geceleri kıyam halinde. Ve hum yescudûn. Onlar Allah'a secde ederler. Yu'minûne billahi. Tabi ehli kitaptan derken batıl tahrif edilmiş dinleri üzerine devam edenler değil. Ehli kitap olan bir vakit kendi nebi ve rasullerine iman eden, kendilerine, kendilerine indirilene iman eden, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın zuhuruyla birlikte önceki dinlerinin imanı, iman etmenin bir gereği olarak Aleyhisselam'a da imanları gerekirdi ya, bu vazifeyi de yerine getirip ehli kitap müminler olanlar ki onlar yu'minune billahi vel yevmil ahiri, Allah'a iman ederler, ahiret gününe iman ederler ve ye'murune bil maruf, iyiliği emreder ve yenhevne anil münker, nehy anil münker yaparlar ve yusari'une fil hayrat, hayırlarda yarışırlar ve ulaike humus salihin, işte ve ulaike mines salihin, bunlar işte salih kimselerdendir. Dolayısıyla bu vasıflar ehli kitap içerisinde de bir takımlarını diğerlerinden ne yapmakta? Tabii ki iman etmiş olmakla beraber daha üstün kılmakta onları. Ve kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem men ra'a minkum, sizden kim görürse, munkeran, bir münker görse, büyük küçük fark etmez, fel yugayyirhu, o halde hemen tağyir edip biyedihi, eliyle onu değiştirsin. Fe in lem yesteti', eğer gücü yetmezse fe bilisanihi, o zaman diliyle onu ne yapsın? Önlesin, bertaraf etsin. Fe in lem yesteti' fe bi kalbihi, diliyle de yetmiyorsa kalbiyle elinden geleni yapsın. Ve zâlike, zaten bu da edaful imani, imanın en zayıf halidir. Ve ehlü sünneti vel cemaati, Yaravne yani ya'takidune itikad ederler ki enne terke hâzihi şairatil azimeti, bu büyük vazifenin terk edilmesi sebebun sebeptir linuzuli azabillahi teala ve ukubeti, Allah'ın azabının ve cezasının inmesinin temel sebebidir. Ve istihkaki lanetihi, Allah'ın lanetine müstehak olmanın da bir sebebidir Subhanahu Teala'nın. Ve terkuha, bu vazifenin terki min ehemmil esbabi, en önemli sebeplerdendir. Elleti o sebepler ki tuaddi ile neye sevk eden bir sebeptir bunun terki? İle şuyu'il fesadi, fesadın yayılmasına, vel inhirafi fi hayatil ümmeti, ümmetin hayatının bütün yönlerinde inhirafa, sapmaya sebep olmasının buna sevk eden en büyük sebeplerden biri de vazifenin terkidir. Kâle Allah Tebareke ve Teala. Yani bu bir vazifedir. Bu vazife yerine getirildiğinde kişiler güzel bir mükafata layık olur. Yerine getirmeyenler ahirette ikab ile birlikte dünyada acı bedelini de öderler. Çünkü bu vazifenin terk edilmesi sadece kişiyle sınırlı olan bir zarara yol açmaz. Bütün ümmeti ne yapar? İfsada uğratır. Allah Azze ve Celle kâle Allah Tebareke ve Teala şöyle buyurmakta: فَلَمَّا نَسُوا, onlar ne zaman ki unuttular, ma o şey ki zukkiru bihi, kendilerine öğüt verilen şeyi unuttular. Enceynellezine, biz kurtardık. Ellezine o kimseleri ki yenhevne anissu, bakın kötülükten nehyedenler kurtuluyor. Enceynellezine yenhevne anissu, kötülükten alıkoyanları kurtardık. Ve ahadna ellezine zalemu, zalimleri de yakaladık. Bi azabin beisin, çok korkunç bir azab ile yakaladık. Yani kendisine bi'se ma ke bi azabin beisin bime kanu yefsukun, fasık olduklarından dolayı. Şimdi bu ayette Allah'ın azabı üzerine hak olan bir toplum hangi taife diye ikiye ayrılmış? Bir, kötülüğü nehyedenler, iki, zulmedenler. Ya emri bil maruf nehyanil münker yapanların tarafındasın ya da zalimlerden olursun. Ve kâle Teala, yine Allah Teala buyurdu. Lu'inellezîne keferû min beni İsrail. Beni İsrail'den kafirlere lanet olundu. Ala lisani Davud'a ve İsa bin, ve İsa bin Meryem. Davud Aleyhisselam ve Meryem oğlu İsa'nın diliyle lanet edildi. Zâlike, nedeni ne? Zâlike bime asav. Öncelikle isyan etmeleri ve kânû ya'tedûn, haddi aşmalarıdır. Kânû, onlar şöyleydiler. La yetenâhevne, birbirlerini nehyetmezlerdi an münkerin, bir münker işledikleri zaman. Faaluhu, yaptıkları bir münkeri işlediklerinde birbirlerini alıkoymazlardı. Lebi'se mâ kânû yef'alûn, yaptıkları şey ne kadar da kötüdür.
Dikkat edin, kendilerine peygamberleri diliyle lanet edilen bir toplumun acı tablosu bu. Ne yapmazlarmış? Bir münker işledikleri zaman birbirlerine hakkı sabrı tavsiye edip birbirlerine alıkoymazlarmış. Bundan dolayı onlara lanet edilmiştir. Ve ehl-i sünneti vel cemaati yaravne takdimel rifqi fil emri bil ma'rufi ve nehyi anil münker. Yaravne ya'takidune inanırlar neye? Takdimel rifqi, yumuşak olacaksın fi el emri bil marufi, emri bil maruf yaparken ve nehyi anil münkeri yaparken rifkı takdim ederler. Yumuşak bir uslupla, tatlı bir şekilde karşının hayrını istiyorcasına, ona zarar verme adına bahane eline geçmişçesine değil. Onun iyiliğini istediğini önce sen kendin ona yaklaşımınla ifade etmelisin. Ve daveti ilallahi teala bil hikmeti. Allah'a davet etmelisin bil hikmeti, hikmetle vel mev'izatil haseneti. Güzel bir vaaz-ı nasihatla yaklaşmalısın. Kâle Allah Tebareke ve Teala şöyle buyurdu. Ud'u, davetçilere duyurulur. Ud'u, davet et. İle sebili rabbike, Rabbinin yoluna, bil hikmeti, hikmetle, vel mev'izatil haseneti, güzel öğütle. Hikmet ve güzel öğüt. Ve cadilhum, bir de mücadele et, billeti hiye ahsen, en güzeliyle mücadele et. Ve yaravne vücube es-sabri ala eza el halqi. Ve yaravne, ehl sünnet vel cemaat şöyle görür. Vücube sabri, sabretmek vaciptir der. Ala ezel halqi, insanların eziyetine, fil emri bil maruf ve nehy anil münker uğruna gelen eziyetlere sabretme gerektiğini, amelen bi kavli subhanahu ve teala, böyle yaparsan Allah subhanahu ve teala'nın şu kavliyle amel etmiş olacağını tavsiye ederler. Ya buneyye, ey oğulcağızım, akimis saleh, namazını kıl, ve emur bil maruf, iyiliği emret, ve enha anil münker, münkerden alıkoy, vasbir ala ma asabeke, sana isabet eden şeylere de sabret. İnne zâlike min azmil umur, zira bu gerçekten yerine getirildiğinde mükafatı da büyük olacak bir takım büyük işlerdendir. Emri bil maruftan sonra özellikle ne tavsiye edilmiş burada? İnsanlar tarafından sana gelecek karşılaşacağın eziyet ve musibetlere sabret. Ve ehl-i sünneti vel cemaati, ehl-i sünnet vel cemaat hine yekumune bi vacibil emri bil marufi ve en nehyi anil münker. Hine yekumun, yerine getirdikleri zaman neyi? Bi vacibil emri bil marufi ve nehyi anil münker emrinin bu vacip olan işi yerine getirdiği zaman yeltezimune, iltizam ederler fil vakti nefsi, aynı vakitte aslen ahar, başka bir asla da dikkat etmeleri gerektiğine işaret ederler. Huve, bu da nedir? Yani bu görevi yaparken bir aslımız daha var itibar etmemiz gereken. Huvel hifâzu alel cemaati vel vahdeti. Cemaat, birlik olmayı ne yapmalısın? Muhafaza etmelisin. Yapacağın bu iyiliğe çağrı, kötülükten alıkoyma, ümmeti parçalama operasyonuna dönüşmemeli.
Bugün pek çok sözde davetçinin, cemaatlerin yaptığı gibi. Tutuldukları asıl, asılları ne görürler? Dinin özü, tevhidin rüknü olarak görür. Maalesef öyle olmadığı halde emri bil maruf nehy anil münker adı altında İslam ümmetini, fertleri, cemaatleri parçalamayı marifet bilirler. Ve te'lifil kulubi. Aynı şekilde kalplerin telifini, ülfetini muhafaza etmeleri lazım. Bu vazifeyi yerine getirirken kalpleri ayırmamaları lazım. Ve içtima'il kelime. Kelime birliğini ortadan kaldırmamaları gerekir. Ve nebzil furkati vel ihtilafi. Fırkalaşmanın ve ihtilafın da yine göz ardı edilmesine sebep olacak güzel bir üslupla yaklaşmalı. Ve ehl-i sünneti vel cemaati yaravne vücuben nasihati. Ehl-i sünnet vel cemaat yaravne neyi uygun görür? Vücuben nasihati der ki nasihat vaciptir likulli muslimin. Her Müslümanın billetihi ahsen, en güzel şeyi, en güzel olanı nasihat etmesi vaciptir der. Kâlen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem zira şöyle buyurdu. Eddinun nasihatu, din nasihattır buyurdu. Kulne dedik ki limen, kimin için ey Allah Resulü? Kâle dedi ki lillahi ve li kitabihi, nasihat ederken Allah'a, Allah için, ve li kitabi, kitabı için, ve li rasulihi, Resulü için, ve li eimmetil muslimine, Müslümanların imamları ve ammetihim, avamı için nasihatte, çabada, iyilikte bulunmaktır. Ve yaravne vücubet taavun, yardımlaşmanın vacip olduğuna inanır ehli sünnet. Alel birri ve takva. Madem ki bu güzel bir çalışma, hayır ameli. Emri bil maruf nehyanil münker yaparken de ne yapmazsın? Sadece kendi dükkanını düşünen bir esnaf gibi davranmazsın. Birlikte hareket edilecek, iyilik ve takva üzere yardımlaşılacak bir amel olarak görmek lazım. Kâle Allah Tebareke ve Teala ve teavenu alel birri ve takva, iyilik ve takva üzere yardımlaşın. Ve la teavenu alel ismi vel udvan, günah ve düşmanlıkta yardımlaşmayın. Vettekullah, Allah'tan korkun. İnnallâhe şedidül ikab, Allah cezası şedid olandır. Dolayısıyla birlik olmak, toplu halde olmak böyle bir amelin daha iyi, daha üst düzey yerine getirilmesine sebep olacağı için özellikle bu ameli de ümmet olarak Allah ne yapmıştır? Bizlere yüklemiştir. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.